Tereyağlı keşkek burada efendim.
Çorbamız, mısır çorbamız, buyurun. Ordulu, Ordulu neredesin?
Yağsız kıymasız yaprak döner. Yağ buyurun.
Buyurun, has orduları buraya bekliyoruz. Has ordular. Buyurun. Buyurun. Tereyağlı keşkeğimiz var. Pancar çorbası. Mısır çorbamız var.
Mükemmel, mükemmel, sakız gibi.
Ahmet abim sen
Evet, buradaki ürünlerimizi kim tanıtacak?
Ahmet abim sen neredesin? Nerede? Son gün mü bana geliyorsun?
Vallahi gönlüm hep buradaydı ama.
Evet biliyorum. Ahmet abi bu keşkeğimiz.
Evet.
Ama karıştıramıyorum. Gücüm kuvvetim kalmadı artık.
Bu karıştırmaya ne deniyor?
Vallahi hiç bilmiyorum.
Bu da keşkek bak.
Keşkek güdülleme yapılır böyle.
Evet.
Evet. Gerçekten çok güzel. Evet.
Burada yetiştiremedim.
Evet, Ordu günlerine geldiğinizde Cemrem ev yemeklerine muhakkak uğrayın. Bundan sonraki Ordu günlerinde de Cemrem ev yemekleri standını mutlaka arayın ve bulun. Evet.
Keşkeğimiz var Ahmet abi. Pancarımız var. Mısır çorbamız var.
Ne çorbası?
Mısır çorbası.
Mısır çorbası.
Yoğurt mısır çorbamız var. Fasulye turşumuz vardı ama bitti.
Bitti.
Evet. Evet, dolmam var. Bu da bitmek üzere.
Geliyorum, geliyorum. İyi, güzel.
Buyurun, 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 buyurun.
Bu arada internetten de satışlarımız vardır. Ordu günlerini, bu günleri buradaki yemek yemediyseniz, kaçırdıysanız internetten muhakkak sipariş verin. Gördüğünüz gibi ürünleri
Burma tatlı. Erişte.
ne diyor? Siron.
Burma tatlı.
Benim annem buna dikme diyordu. Dikme.
Evet.
Tepside yoğurtlu, sarımsaklı, Tereyağlı.
Evet, doğru.
Evet.
Orduya has zaten burma tatlı, cevizli, fındıklı.
Evet.
Erişte makarnamız sebzeli.
Allah yetişen diyor, 30 lira alasın.
Çorbalığımız var.
Evet.
Kuru yufkamız var. Bunlar internet üzerinden satışımız var.
Buyurun. Keşkek. Hani keşkek yok mu keşkek?
İnternetten nasıl ulaşacaklar?
Söyle.
Kart.
Yok.
Telefon numarasından.
Evet,
Cemrem.
Cemrem Yöresel Lezzetler. Hamide Cemrem Yaran. 0531 831 79 52'den ulaşın. Facebook Hamide Cemrem Yöresel Lezzetler. Muhakkak arayın orayı.
Burma gibi değil mi? Burma tatlı. Zaten burma cevizli.
Buyurun keşkek, pancar çorbası, pancar dolması.
Tatlı ne var?
Mısır ekmeği tatlı.
Mısır ekmeği tatlısı. Nasıl oluyor böyle?
Tatlısı değil, mısır ekmeği.
Mısır ekmeği.
Ha, mısır ekmeği.
Pancarla beraber veriyoruz.
Anladım.
Buyurun pancar çorbasına buyurun. Pancar dolmasına buyurun. Keşkeğe buyurun. Pancar çorbası, pancar dolması bitti mi bitmedi?
Evet. Evet.
Keşkek. Allah!
Söyle söyle söyle.
Ne söyleyeyim abi? Ne vardı? Mısır ekmeği, mısır çorbası. Mısır çorbası o biçim.
Pancar dolma.
O biçim pancar dolması uf. Allah!
Kaldırıp kavurması.
Kalleri kavurması.
Tereyağlı keşkek var.
Keşkek.
Nerede yayınlanacak? Vallahi TV52'de olabilir, YouTube'da, Facebook'ta her yerde yayın.
Ya ben bir şey söyleyeceğim.
Özel bir şey yapabilir.
Özel değil.
Buyurun.
Ordu günlerine geldim, hamsi yok burada.
Hamsi yok.
Yok, hamsi kızartması yok.
Var ya hamsi nerede, ben bir yerde gördüm.
Buyurun. Tereyağlı keşkek var. Buyurun.
Bir döner yapılalım.
Pancar çorbası var. Mısır çorbası var. Buyurun.